Yargılama hakkı. bin dokuz yüz yetmişli yıllardı. Sabri Ülker Bey'in muhtereme eşi Güzide Hanım bana eşim vasıtasıyla selam göndermişti. Selamla birlikte ilettiği not şuydu: “İnsanlara dini anlatacağım diye onların dinden çıkmalarına sebep olmasın, vebali çok ağırdır!” Aslında eşim de beni bu konuda uyarıp duruyordu. Ama ben nedense çocukluğumda ailem tarafından öğretilen doğruların mutlak doğrular olduğuna inanıyor, bunların herkes tarafından kabul görmesi ve uygulanması gerektiğini düşünüyordum. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak görevimiz değil miydi? Peki o halde neden bu konuda uyarı alıyordum? Ne zaman görevim olarak gördüğüm bu işi yapmaya kalkışsam, genellikle bir tartışma, bir sorun çıkıyordu. Tartışma sonunda kırgınlık, kızgınlık, soğukluk gelişiyordu. Buna rağmen kendimi bir mücahit olarak görüyor ve şöyle savunuyordum: “Dinin emrini uyguluyorum ben, görevimi yapıyorum, hidayet Allah'tandır!” Ta ki Güzide Hanım'ın selamına kadar. Onun, insanların dinden çıkmalarına sebep olmasın, vebali çok ağırdır sözü bir türlü kulağımdan gitmiyordu. İnsanları doğruya davet ederken nasıl olur da dinden çıkmalarına sebep olabilirdim? Araştırdım, buldum. Atalarımız bu durumu tespit etmiş ve herkesin anlamasını sağlamak için çok güzel bir söz haline getirmişti: “Yarım doktor insanı candan, yarım hoca da insanı dinden eder.” Yanlış bendeydi. Bir kere haddimi aşmıştım. Yani hoca olmadığım halde hocalık yapmam büyük yanlıştı. Kendimi dindar, başkalarını dinden uzak görüp onları yargılamak ise düpedüz hak gaspıydı. Allah, bütün insanlar benim ailemdir ve onları ancak ben hesaba çekerim demişken, diğer insanları yargılama yetkisini nasıl kullanabilirdi bir insan?